Al bu senin. Nazlım. Güzel kızım ah. Al ablacığım bu da senin olsun. Vallahi kaç aylık oldu bilmiyorum ama.
Kız kesene bereket. Büyük sevaba giriyorsun vallahi.
Vallahi ne bileyim. Öyle görünce mağazada aklıma siz geldiniz.
Baksan 2 santim bez parçası ama dünyanın parasını istiyorlar.
Öyle.
Esra, kimsenin düşünmediğini düşünmüşsün kız vallahi. Hepsi ihtiyaç bunların. Aklını öpeyim senin.
Estağfurullah bir şey yapmadım ki. Bak burada battaniye de var. Bunu da al sen hadi bir de sen.
Görünmüyorsun kaç zamandır. Evlendi dediler.
Evlendim tabii. Ne bileyim ne zamandır uğrayacağım uğrayacağım diyorum. Bir türlü kısmet olmadı.
Bir daha uğramadan ara bak. Patatesli börekten yapayım sana.
Ay yaşa yerim seni. İnşallah. Sağ ol. Tadı damağımda vallahi.
Sen de yaparsın bir tane, bizimkiler de büyürler giderler kardeşim.
İnşallah.
Esra'yı soracaksan 2 gün izin verdim.
Ya Esra ile ilgili ama soru o değil. Müdürüm bu Esra'nın annesi ne oldu ona?
Ben ne bileyim oğlum ne oldu? Kıza sor anlatsın işte.
Ya, müdürüm bilmiyor musunuz siz Esra ne ketum bir kadındır.
Madem kız anlatmak istemiyor sen de boş versene.
Vallahi müdürüm artık sezgisel bir şey mi dersiniz, içgüdüsel mi dersiniz bilmiyorum ama bir şey var beni bu davaya çeken.
Ne duydum ki senin böyle ilgin kabardı birden?
Bu Hülya Ayhan'ın dosyası yangında kaybolmuş ya. Siz de galiba o dönem arşivde görevliymişsiniz. Belki sizin işkilendiğiniz bir şey vardır bu yangınla ilgili dikkatinizi çeken falan.
O zamanlar çok yangın çıkardı tabii. Böyle teknolojiydi, duman alarmı falan da yok. Bilgisayarlar da yoktu. Kağıt deposu gibiydi ofisler. Bir tek Hülya'nın değil, bir sürü dosya kayboldu o yangında.
Tabii tabii bir sürü dosya kaybolmuş zaten ama... Yani yangın çıktığında siz orada görevdeydiniz değil mi?
Yo. Bitti mi sorgu?
Affedersiniz müdürüm. Sağ olun. Zor olacak, çok özleyeceğim mahallemi. Doğu mahallesi de beni özler mi?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anne yaklaştıysam sıcak de. Sobe.
Yine yenildim.
Ama üzülme, bir daha oynarız. Bu sefer de sen yenersin.
Canım annem. Çok özlüyorum seni. Keşke yanımda olsaydın.
Hafızanı bir zorlasan kardeşim ya. Kadının adı Hülya Ayhan. Yani en son mahalleye ne zaman geldi gitti belki hatırlarsın.
Abi kusura bakma. Bildiğim duyduğum ne varsa hepsini anlattım.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Polis misin abi?
Yok ya ne polisi, ben yakınıyım onun da ondan. Sağ ol.
Eyvallah.
Esra?
Murat.
Yapma Esra, ne oldu ya?
Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Ya sen ne yapıyorsun burada parkta bir başına böyle?
Sallanıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var?
Ben dayım rahatsız, Vedat ona geçmiş olsun ziyaretine geldim.
Vedat mı? Vedat diye biri yok burada. Hangi Vedat? Kimlerden?
Ya yeni taşındı onlar buraya. Boş ver sen onu. Sen iyice coğrafyasına hakim olmuşsun mahallenin. Muhtar mı olsun acaba buraya?
Burası benim eski mahallem. Şu sokak var ya bak şuradaki. Oradan içeri doğru gir kıvrıl, orada bir avlu vardır. Ben orada doğdum büyüdüm.
Vay be. Bu Türk filmlerindeki mutlu aile mahalleleri gibi.
Öyleydi. Şanslı bir çocuktum ben. Çocukken şanslıydım yani. Böyle hatıralarım balık gibi gözümün önüne sıçrıyor biliyor musun? Annem gidene kadar işte sonrası yalan dolan.
Çok mu özledin sen anneni?
Çok. Çok. Soruyorum kendime. O hayatta olsaydı nasıl bir Esra olurdu? Nasıl bir kadın olurdu? Anlatabiliyor muyum?
Anlattım bile.
Daha içimdeki çocuğa bile ben sahip çıkamadım. Koruyamadım onu, bir olmaz benden oğlum hiçbir şey.
Yapma Esra, ne olur. Ne olur yapma.
Hiçbir şey olmaz benden. Anne. Neyse dur tamam. Sarıldıkça daha çok ağlıyorum. Geçti geçti. Dur sen de böyle durma, dizlerin acıyacak. Otursana.
<laughs> Buraya mı otur?
<laughs> Pembe ama idare edeceksin. Ne yapalım? Ah.
Ne zamandır görmüyorsun sen anneni?
İlkokula başlamıştım işte. 7 yaş, o civar. Sen hesap et.
O zamandan beri de babanla tabii.
Annemin gidişiyle ipler çok kötü koptu. Bir daha da toparlanmadı zaten. Toparlanmasın da lüzum yok. Benim dostlarım var. Mine var, Dilek var. Seray var artık.
Peki baban?
Babam. Ben niye kendimi bir dakika çapraz bir sorguda hissediyorum yine. Bir merak seziniyorum. Hayırdır?
Saçmalama <laughs> Esra ya. Niye yapayım öyle bir şey?
Doğru. Saçmaladım zaten. Neyim var neyim yoksa döktüm. Oh.
E iyi yaptın. Sen bana güvenmiyor musun? Dökeceksin tabii.
Güveniyorum.
Çok güveniyorum sana. Ama bu çok meraklı hallerinde <laughs> hala biraz sıkıntı var. Yok değil.
Ne yapayım, gideyim o zaman ben. Ya o Beşiktaş'a da çok dertlenme.
Oh. Ne yapacaktı adam? Bütün gün senin yanında mı oturacaktı Esra?
Alo Dilek. Ha Murat ben. Hayır canım, tuhafiyeci Murat değil. Yok o da değil Dilek, bir susar mısın? Komiser Murat ben. Polis olan polis. Ha. Ya sizin mahalleye geldim de ben bir Esra'yı gördüm. Parkta tek başına böyle dertli dertli oturuyor. Belki görmek istersiniz ha? Eyvallah, sağ ol.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.